Abi.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ah benim Adem.
Vay abim vay.
Yani Adem sen ne yaptın kardeşim ya?
Ya abi ne bileyim bir aracının sayesinde Hatay'a gittik. Bayanı gettik işte. Ondan sonra hemen sarrafa götürdüler bize. İki bilezik saat yüz küpe aldırdılar. Ondan sonra geldik. La dedim şu depoyu, su deposu var dedim. Deposunu bir geldiren gelen dedim ya.
Hı?
Bir saat gittik, bir saat geldik. Bir saat bilezik gitti. <laughs> Bir saat gelirken gitti abi.
La vallahi Adem. Bak. Allah katında sen kazanacaksın inşallah.
İnşallah abi ya.
Bir bileziğe, bir bileziğe sen var ya dünyaları kazanacaksın.
He. Evet inşallah abim ya.
Bu sana ben Türkiye'de meşhur oldum.
İnşallah abim ya, inşallah.
Tamam mı? Ben Tavşan'dan geldim Adem.
Tamam abi.
Tavşanlı'ya bir şey diyecek mi kardeşim?
Abi Tavşanlı'ya Tuna gazeteci abi çok selamlarımı iletiyorum buradan.
Sen onu nereden tanıyorsun lan?
Ondan sonra bir de Tavşanlı halkına çok selamlarımı iletiyorum. Çok saygılar, sevgiler.
Adem kardeşimiz çok saf, temiz kalpli.
Kelebek gibi uçtu, tavşan gibi sekti.
La valla.
<laughs> Le vallahi billahi.
<laughs>
Dişleri yaptıracağım abi.
Yaptır galiba dişleri.
Dişleri yaptıracağım ya.
Yaptır yaptır.
Dişler döküldü ya. He?
Anne diyorsun, anne nerede?
Valla annem evde ya. Babam bu biraz rahatsız da.
Ha.
Avını bakıyor.
Senin o işlerden bir şey kalmadı galiba değil mi? Gitti mi lan karı?
Karıştı abi karı. Zaten bir gece yattık ya.
Bir gece.
Ya bir gece yattık gitti.
Ha.
Vallahi saat yüzük küpe onları götürdü.
Nereli abi o?
Neler götürdü?
Hatay. İki bilezik saat yüzük küpe onları götürdü.
Nasıl uyuttu lan sizi bu?
Bak ilaç, hap ilaç içirdi ya. Uyku hapı içirdi ya.
Ya.
Güneş kabanın içine uyku batmış. La bir iş, la iç iç diyor. La oğlum içerim bakalım dedim, acele etme dedim ya. Ne acele ediyorsun bu kadar?
Meğer
<laughs>
Meğersem kaç çıkmış karı.
kaç çekmiş. Ha.
İçirdi hadi.
Bir saate bir bileziğiyle gezdin lan.
Hala gittim la dedim bizim su deposu vardır.
<laughs>
Şunu dedim şöyle gezdireyim gelem dedim ya. Abi bir saat gittik, bir saat geldik, 2 saat. Ya iki bilezik tak dedim, biraz saat gezdik ya. Biraz saat gelmiş oldu. Bir bileziği bir saat, bir bileziği 2 saat geldik işte.
<laughs> La vallahi.
<laughs> Ne vallahi billahi.
Senin paranı nasıl yiyorlar ben bilmiyorum ya.
Vallahi yediler abi.
Haram olur. Kanser eder senin paranı la.
Ne var ya?
Vay vay parayı yediler ha.
Vallahi kanser eder.
İyi bakalım.
Çok.
Öbür dünyası var bu işin.
Ya öbür dünyası var.
Sen aynen.
Rabbim hayırlısını versin inşallah ya. Rabbim hayırlısını versin inşallah.
Amin, amin.
Vallahi hayırlısı olsun abi. Yapacak bir şey yok ya. Abi araba çok harika. Allah'ım kaza bela vermesin. Çok müthiş bir araban o yani.
Allah'ım sana daha iyilerini bindirsin, nasip etsin inşallah.
Vallahi. Evet, Allah'ım kaza bela vermesin. Araban çok iyi abi.
Ahmet Adem.
Hadi saygılar sevgiler.
Hadi.
Hadi abim.